Merhaba arkadaşlar. Temel kalıbımla bedeni kestim. Omuz dikişlerinden kapattım. Şimdi ikiye katladım. Ön yaka ve arka yakayı bu şekilde. Ben şöyle 1-2 santim aşağısından işaretimi alıyorum. Şuraya kadar bana yeterli gelecektir. Şöyle biraz daha açıyorum. Bakın şu şekilde açtık ve oraya kadar kesimimi yapıyorum. Evet. Bu şekilde 1 santimde omuzdan pay çıkartacağım. Geçen defa V yaka çalışması yapmıştım. Annem biraz geniş oldu dediği için ben biraz daha 2 santim kadar aşağıya indim. O defa 5 santim inmiştim galiba. Şimdi 2 santim iniyorum. Evet. Şimdi bakıyoruz. Bu şekilde açtık. Evet. İki kat yakamızı şu şekilde ne yapıyoruz? Buradaki ölçümüze göre ayarlıyoruz. Evet. Şimdi burada köprü yaptım. Üzerlerine köprüyü bir kenarına dikeceğim yaka bandımıza. Evet. Köprüleri yaka bandına bu şekilde iğneledim. Şöyle göstereyim. Diğer parçamızı üzerine yerleştirip köprülerin uç kısmını dikmiş olacağız. Bu şekilde dikiyoruz. Evet, 6-7 santim aralıklarla üçer tane bu şekilde şerit yaptım. Şöyle olacak. Bu şekilde. Şimdi bu araya bunları diktik. Ne yapıyoruz? Açıyoruz. Ve bu şekilde uç kısmını dikiyoruz. Evet, dikimini yaptım. Şimdi bu şekilde kesiyoruz. Bitiriyoruz. Şimdi buralardan bir dikiş gideceğiz.
Bak açık açık konuşalım.
Evet. Kenarlarını tutturdum. Yüzü yüzünde, yani buradaki askıların, köprülerin olduğu yeri bluzun yüzü yüzünde bu şekilde tam uç kısmına şu şekilde göstereyim. Tam buradaki uç kısmı ve bu uç kısmı yakamızın en uç kısmına iğneliyoruz. Ve burayı öncelikle tutturuyoruz. Şu şekilde. Evet.
Şu şekilde ayağa kaldırıyoruz ve geçiyoruz. Şöyle.
Şükran'la anlaştık. Sinirli olur öyle şeyler. Sen de fazla uzatma, olur mu?
Tabii efendim, uzatmayız.
Hadi bakalım.